Ready go.
Çok güzel çekti ama yakalandı. Eğer Ali Hamza biraz daha taşırsa maçı alabilir. Muhtemelen daha ağır sikletlerde şöyle şampiyon oldu Türkmenistan'da.
Güzel döndün. Ready go.
Çok enteresan bir gücü var, onu fark ettik. Oo.
Hazır, hazır, hazır bak arkadaşlar. Faulle vermek istemiyorum bu maçı. Güzel güzel maç olsun. Hazır. Birazcık sen de düzelt.
Arkadaşlar şimdi Sokağın Kralı 4. sezonu başlatıyoruz burada. Şimdi genel kısa bir açıklama yapacağım. Çünkü 3. sezonda ki 3. olan Bedirhan normalde Türkiye Şampiyonası'nda yarıştığı için o ister istemez iptal oldu. Yani çünkü buradaki tek şart Türkiye Şampiyonası'nda yarışmamak gerekiyor. Şimdi o yarıştığı için iptal oldu. O yüzden ne yapacağız? Buradaki birinci olanı direkt şöyle ses konuşsun abi. Buradaki şimdi birinci olanı biz ne yapacağız? Üçüncülük sırasına koyacağız. İkinci olanı da ona meydan okuyacak şekilde ayarlayacağız. Daha sonra eğer ki kazanırsa üçüncü olan o devam edecek. Kazanmazsa ikinci olan o sıraya yerleşen meydan okuyan kişi devam edecek. O şekilde gideceğiz. Şimdi abi buradaki arkadaşlar kendine güvenerek geldi zaten buraya hepiniz. Şimdi bakalım nedir durum? Kendinize güveniyorsunuz. Niye güveniyorsunuz? Genel böyle kısa kısa abi özetler misiniz? Yani dışarıdaki insanlarla maç atmışsınızdır. Kimseyi hissetmiyorsunuzdur. Genel bir özetlerseniz abi böyle başlayalım.
Abicim ben 55 yaşındayım, tamam mı?
Buradaki en genç abimiz.
Evet. Ondan sonra ben çok eskiden yaptım. Belki 30-35 senedir yapmıyorum spor.
He.
Şu 2023'te başladım.
Evet.
Ufak tefek.
Kendine güveniyorsun abi.
Deneyeceğiz kendimize, deneyeceğiz bakalım.
Anladım. Güveniyorsun kendine abi.
Evet.
Zaten seni tanımayan yok.
Ama benim diyeceğim başka bir şey yok. Aynen yani tekrardan geldim işte denemek kendimizi.
Anladım. Peki o süre zarfında antrenman yaptın mı?
Yok yapmadım abi. Biraz Ready Go çalıştım.
He.
Biraz eksiklerim yani yavaş olduğumu düşündüğüm konular var. Onları geliştirdim.
Anladım.
Onun dışında hem antrenmanın başlangıcı olur abi. Yenemesem de bir antrenman olmuş olur.
Anladım. Sebep olur. Sonuçta kamera karşısında herkes, herkes geçmiyor. O yüzden sıkıntı yok yani. Sen abinle geldin.
Evet abi, ben evde normalde antrenman yapıyordum ama bilek değil, vücut. Ama bileğimin sağlam olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Güveniyorsun kendine.
Hani dışarıdakilere göre. Onun için bir gelip deneyeyim dedim kendime.
Anladım. Peki soracağım abim mi sen mi diyeceğim? Yok cevap verme. Şimdi karışmasın burası. Çünkü o insanlara bir koz vermiş oluruz.
Evet, doğru.
Şimdi ben merak ettim. Bana sonra gizli söylersin kim yeniyor.
Belli değil hocam.
Belli değil mi? Tamam. Abi
Rakipleri bilmiyoruz işte.
elimizden geleni yapacağız diyorsun abi.
Yok. Dezavantajımız var, avantajımız var.
Aynen.
Göreceğiz. Masada göreceğiz. Bu kadar.
Güveniyorsun kendine abi sen.
Evet, güveniyorum. Bu kadar.
Ha, tamam abi. Hüseyin sen bir süredir antrenman yapıyorsun zaten. Bayağıdır yapıyorsun.
Aynen ama ağır bir işte çalışmadım. Gözlükçülük yapıyorum, hafif bir şey
Aynen. Orada da rahatsın. Yani yorgun şekilde antrenman yapıyorsun.
gibi.
Güveniyorsun kendine.
Aynen.
Şimdi özellikle sana soracağım. Sence kaç olursun? Çünkü ben senin mazini az çok biliyorum.
Yani sürpriz bir eklem veya parmak çıkmazsa bir olurum diye düşünüyorum.
Türkiye'de yarışmadın ama öyle düşünüyorsun. Şimdi
Sürpriz bir şey çıkmazsa.
Yani uzun yıllar fitness yaptıktan sonra geçen sene bir 2-3 ay maceram oldu biliyorsun.
biz Zeytinburnu'na geliyordun.
Fakat çok hiç geçmeyen ağrılar yaşadım. Yani şu an hiçbir ağrım yok. Yeniden başlamak istiyorum. Hayırlısı.
İnşallah. Şimdi Ahmet normalde bu işte çok sürprizdi. Hiç beklemedik şekilde baktık birilerini yakaladı, böyle beklemeye başladı. Biceps açısı çok kuvvetli. Bakalım buradan olacak. Seni de çok merak ediyorum.
Hocam ben inşaatta çok balyoz kullandığım için bileklerim biraz sağlamlaştığı için kendime güvendim, geldim.
He, genel zaten elinin maşallah var. Nasıl geçer sence?
Kendime güveniyorum bakalım.
Kardeşini yener misin? Boş ver öbürküleri. <laughs> Kardeşini karışık mı diyorsun sen de?
Bu biraz karışık oluyor. Evde çok <laughs> yıpranıyoruz.
Tamam. Sen Türkmenistan'dan geldin. Aynı bizim Suatcan gibi judo Türkmenistan şampiyonusun değil mi? Bilek güreşinde de biraz yatkınlığın varsa çok büyük sürprizsin bence. Seni merak ediyorum nasıl olacak. Sence nasıl geçer?
İyi masada göreriz.
Güveniyorsun kendine. Sen zaten bir sene selamlaşmadık bile ya. Sen birden geldin buraya.
Daha önce sizin Avcılar'daki yerine gelmiştim abi. Daha önce 3 sene önce falan en son İstanbul Şampiyonası'na katıldım.
Ha, bayağı eski zamanda.
O zamandan beri yapmıyorum.
Nasıl geçti? Güveniyorken. Yapmıyor musun, yapıyor musun?
Yok, yapmıyorum o zamandan.
Ha, bıraktın. Yani bir yere katılmak, bırakmak.
Aynen. Ara ara masa antrenmanlarına gidiyordum, o kadar.
Tamam ama güveniyorsun kendine sonuçta. Güvenmeyen adam burada ne iş var?
Güveniyorum. Güveniyorum.
Tamam, teşekkür ettik arkadaşlar. Şimdi başlayacağız.
Talep arttıkça büyüteceğiz de işte gençler, büyükler ve 40 yaş üstü de yapacağız. Mesela abimiz gibi, abimiz 55 yaşında ama benden olmaz diye bir şey düşünmesin.
Mesela 50 yaş üstü.
Yani o içinde kalmış, onun uhde olmuş. Ama gelip mesela düzgün antrenman yapsa Grandmaster'larda yine milli takıma girme şansı olur bir seneye kadar. Hakeza bak yanımızda bir arkadaşımız daha var. Buradan Ahmet'le biz ilk tanıştığımızda etkinlik yapıyorduk.
Evet.
Yeşilköy'de.
Evet.
Oraya geldi.
Çok büyük sürpriz işte, onu söylüyorum abi, aynen.
Bisikletle geldi. Evet, oradan dedi ki tamam olur, geldi. Yalnız işte bir sakatlıklar geçirdi. Bir de Zeytinburnu'ndaki salonun kapanma olayı olunca bir ara verdi. Yine başlatacağız. Arkadaşımız balyoz kullanıyorum diyor. Onun lakabı direkt balyozcu olabilir.
Balyozcu. Hemen lakap da koyduk.
Tabii. <laughs>
<laughs> Sen buradan bir çıkarsan balyozcusun sen.
Arkadaşımız da judocu Suat Can'la maçlarını onların nasıl olur diye merak ettik.
Mesela aynen.
Yani böyle güzel bir ortam var. Herkese geldiği için teşekkür ediyorum. Özellikle sana bu ortamları oluşturduğun için teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Her zaman bekliyorum. Kapımız açık arkadaşlar.
Teşekkür ettim abi. Hepinize teşekkür ettim. Bir şey diyecek var mı? Artı bir şey diyecek yoksa oradan diyecek yok. Yavaştan gidiyorum.
Öyle mi?
Yavaştan gidiyor.
<laughs> Yavaştan başlıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz masada. Maçlar başlamak üzere. Herkes ısınıyor.
Devletin müdahale etmesi lazım abi.
Ali burada kuralları belirliyor.
Öyle bir şey yok. Yazıyor diyor 4 ay sonra.
Gençler böyle. Ortam güzel. Arkadaşlar Sokağın Kralı 4. sezon başladı. Elemeler yapılacak şimdi. İlk müsabıklar Ali Hamza ve Ahmet Karanar. Ali Hamza kaçtı mı Ali Hamza? Ali Hamza kaçtığı için maçlar iptal edildi.
Buyurun abi, masaya geçelim.
Geçin abi. Gayet heyecanlı maçlar çünkü dışarıdaki herkes burada kendine gayet güveniyor.
Şimdi omuzları, şöyle omuzlar paralel olsun abi. Şöyle Hamza buraya gelecek.
Ali Hamza basınç yapacak.
Buraya gelecek.
Dirseği tam alttan tuttu.
Bak bu şu an center'da. Hafif center'a dur.
Bileğini tam alttan tuttu.
Biraz öne geleceksin abi sadece. Dönecek. Ready go.
Abi çok güzel gitti. Vallahi çok güzel maç oldu.
Evet. Evet.
Abi beklentinin dışında gayet güzel maçı yaptı.
Maşallah ya. İnanılmaz. Maşallah ya.
Şimdi Hüseyin Sağlam ve Fuat abi.
Ha.
Hüseyin bayağı zamandır antrenman yapan bir sporcu.
Kapatın ya telefonu.
Çok da kol boyu avantajlı.
Abi şimdi bu center'a gelecek bu maç. Çok buradasınız. Biraz center abi gelecek.
Burada tek şart Türkiye Şampiyonası'nda yarışmamış olmak.
Ahmet sen geleceksin Fuat abi. Geleceksin abi. Biraz center.
Şimdi çok yükledikleri için aslında yoruluyorlar bir yandan.
Center evet. Boğum. Dönecek.
Tam da dibinde.
Dönecek abi. Dönecek. Hazır olun. Abi dönecek. Abi düzel.
İki taraf da aslında çok yoruluyor ilk maçta.
Düzel. Ready go.
Çok hızlı maçı bitirdi. Üçüncü maçımız İkram ve Bünyamin. İkram ve Bünyamin. İkram Türkmenistan'da judo şampiyonu.
Ha direkt çıkar daha iyi abi.
Suatcan gibi bir sürpriz gelir mi diye düşünüyoruz.
Gel böyle aynen.
Abi ne düşünüyorsun? Judo şampiyonu ve bilek güreşte iyiymiş.
Abi şimdi burayı bırakmak normalde faul.
Suatcan gibi bir şey çıkar mı sence?
Hani burayı hiç bırakmayın.
Yani tabii judocular sağlam ama Suatcan antrenmanlı, antrenman olup olmadığı bilmiyorum.
Faul. Yani diğer elle bir müdahale yapmayalım. Şimdi omuzlar şu şekilde paralel olacak. Çok güzelsin.
Ama güreşlerine katıldığını tahmin ediyorum arkadaşın.
Şimdi bak maç bu tarafa gelecek. Şimdi burayı düzelteceksin abi.
Onlar gayet sağlam oluyor yani.
Çok güzelsin. Ready go.
Ben size bakıyordum da öyle başlattınız.
<laughs> Size bakıyordum öyle başlattınız ya.
Ben dinliyordum da başlayacağını bilmiyordum.
Bir dakika. Şimdi bak şöyle yapalım.
Elimi dinleyeceğim.
Sadece hakemi dinliyorsunuz.
Sadece bendesiniz abi. Şimdi omuzları paralel yapalım.
İkram'la Bünyamin atıyor.
Omuzlar öne. Çok güzelsin. Bak şurası dönecek. Döneceksiniz böyle abi. Evet. Ready go.
Güzel bir maçtı.
Evet.
Kazanan ismini yazdırsın. Ahmet Demiralp'le ne bu la? Mahmut mu yazıyor burada? Mahmut.
Sen Mahmut abi işte.
Mahmut tamam. Ali efsane yazısıyla bizi burada bitirdi.
Mahmut yazıyor ama bir tane Mahmut'u nasıl okuyorum ben abi?
Burada şunu göstereceğim. Dur, sakın başlatma. Şunu göstereceğim. Şu Mahmut'a bakar mısınız nasıl yazıyor orada? Özel bir karakter çıkartmış sanki. Değil mi? Mahmut gibi oldu.
Aynen, aynen. Çok güzel. Bileğin dönecek abi. Düzgün olacak. Ready go.
Maçlar gayet heyecanlı geçiyor.
Evet.
Ahmet'in biceps kısmı çok kuvvetliydi.
Maç abi.
Baskısıyla maçı aldı. Atakan ve Enes Eren maç yapacak.
Omuzları paralel yapalım abi.
Atakan daha önce de Zeytinburnu'nda yapıyordu.
Şimdi bak maç center'a gelecek Atakan abi.
Ön bileğini çok düşürüyor.
Biraz bu tarafa kayacak maç.
Burada bir sıkıntı var. Bağda iyi ama burada sıkıntılı.
Tamam, sen komple böyle gel. Heh, aynen. Çok güzelsin.
Bağsızken düşürmemesi gerekiyor.
Şimdi şu boğumları açacaksın abi.
İkisi de belli bir seviye antrenman yapmışlar.
Sen okeysin abi. Sen ineceksin. Hafif. Çok güzelsin. Dönecek hafif. Dönecek. Ready go.
Çok güzel maç oluyor. Ön bileğini düşürmese belki gitmeyebilirdi. Ön bileğini düşürdüğü için, düşük başladığı için. Ahmet Karanar.
Burası düzelecek. Fuat abi. Düzelecek. Düzelecek abi. <laughs> Abi düzelecek abi.
Erkan abi böyle yapıyor.
Düzelecek abi. Düzelecek. Düzelecek abi. Ready go.
Niye abi sen duymuyorsun ya?
Hiç anlamadı abi. Bünye ve Mahmut atıyor.
Bak şu omuz hafifler. Çok güzel.
Abi kardeş atıyor.
Aynen çok güzel.
İkisi de kendine güvenerek geldiler.
Ready go.
Çok iyi hızlı çıktı. Hızlı çıkınca maçı veriyor.
Kim aldı? Evde de alıyordu da.
Bünyamin.
Söylemedim.
Mahmut.
Ali Hamza ve Hüseyin sağlam atacak.
Hüseyin Sar.
Ve kendileri bilir abi.
Bak düzelecek Ali Hamza bak.
Yani insanları bekletemem.
Bak düzelecek.
Eren dönmez mi?
Biraz daha şu boğumlar. Ready go.
İşte bu bence güzel maç.
Evet.
Ali Hamza iyi basış atıyor.
Ayağını çekiyorum.
Hüseyin de çok hızlı geri geliyor.
Çok güzelsiniz. Şimdi sadece wrist dönecek.
Bakalım ne olacak.
Dönecek. Sen de Ali Hamza dönecek.
Omuzlara dikkat edin.
Ready go.
Çok güzel çekti ama yakalandı. Eğer Ali Hamza biraz daha taşırsa maçı alabilir. O bileğini araya katmaya çalışırken Hüseyin gayet güzel gitti. İkram ve Ahmet karşılaştı.
Maç güzel maç.
Ahmet'in bir mağazası vardı çelik bilekte.
Ali'yi buraya yapıyorum.
Biceps çok kuvvetli. Bize çok büyük sürpriz yapmıştı.
Şimdi abi omuz paralel dönecek.
Aynen. Rio de şampiyon oldu Türkmenistan'da.
Ready go.
Çok enteresan bir gücü var. Onu fark ettik. Oo.
Oo!
Maç maç maç.
Hey!
Ahmet maçı niye aldı? Çünkü bisepsine olay dönünce güçlü olduğu yer ortaya çıktı.
Hala bekliyorsun ya.
Aslında çok güzel maçtı. Ali Hamza ile beraber
Sen buradan mı buradan mı?
Ben anlamıyorum ki.
Mahmut atıyor.
Ya tamam işte şekilde aynı bağlalım.
Hangisiyle ise onu yap.
Çok güzel. Hazır mısınız? Ready go. Maç.
Hızlı bir şekilde Mahmut maçı alıyor.
Kim aldı? Mahmut aldı.
Az bir şey düzeltelim.
Bu maç güzel olacak.
Ready go.
Çok güzel hızlı gidiyor.
Ahmet
Aynen, aynen.
Atakan çok yavaş yapıyor.
uyudun Atakan, uyudun.
Bu abi.
Ne yazık ki. Çok güçlü, çok yavaş yapıyor.
Adam mermi gibi çıktı.
Şu an 5 kişi kaldı arkadaşlar.
Az bir şey. Tamam. Tut. Oradan nasıl?
Son iki sokağın kralında yarışmaya hak kazanacak.
Burası hazır.
Biraz
Birazcık. Bir dakika. Bir dakika. Sakin abi.
Atakan çok bileği düşük maç atıyor.
Bak şurayı çok böyle diktiğim için başlatmıyorum.
Çeken adama karşı çok olumsuz.
Az bir şey boğumu aç. Evet. Hazır. Ready go.
Allah yaptığını güzel yapıyor.
Maç.
Hüseyin'le Ahmet maç yapacak.
Hazır mısınız? Biraz düzelt. Hazır. Ready go.
Çok güzel gitti ama Ahmet'in bisepsi elini kaybetmese değişebilirdi.
Dirsek faul. Dirsek faul.
Hakem faul verdi.
Birazcık şöyle.
Ben dönse döneceğim zaten. Dönecek şu an. Dönecek.
Başlamak üzere.
Ready go.
Ahmet maçı gitgide veriyor. Kalktı, maçı verdi.
Dur, dur, dur. Dirsek faulü maç.
Kamera açısı dirseğin çıkıp çıkmadığını çok göremedim.
Adil olsun abi. Kimsenin aklında bir şey kalmasın.
İtiraz ettiler. O yüzden tekrar yapılacak ama Erkan abi dirseğin çıktığını söylediği için,
Senin bir dirsek faulün var.
O da dirsek değildi abi. Onu da videoyu açtım bak, o da değildi.
bir faul verdiği için. Ya buradan net gözükmüyor.
Ya bakın arkadaş
Buradan göremiyoruz net olarak.
Gel.
olmasın. Yani
Erkan abi oraya bir tane dirsek hakemi koydu.
Tutunun. Şimdi toparla.
Dur dur dur.
Biraz daha dönecek abi.
Hazır.
Hüseyin çok hızlı, çok maçını profesyonel.
Ready go.
Ahmet de çok güç kullanarak yapıyor.
Faul maç.
Maçı Ahmet alıyor dirsek fauliyle.
Dedim sana kontrol etmiyorsun diye. Bu sefer buradan buraya kadar düştü.
Maçlar devam ediyor. Ahmet artlarda bekliyor. Aslında gizli kahraman yazan çizen arkadaş burada. Ne yaptım gördün mü? Bu film hilesi. Kazanan yarı finalde.
Tutunun.
Bu maçı merak ettim. Bu güzel maç olacak.
Hazır.
Çok güzel başlayacak. Hüseyin çok hızlı.
Ready go.
Rotasyonu, el rotasyonunu kontrol ederek çok rahat bir şekilde maçı alıyor hızlı bir şekilde.
Dinlendiyseniz gelin. Enes ve Mahmut. Bekle. Böyle kal.
Üstten abi.
Abi çok döndü içeri. Dönük duruyor.
Düzeltin bunu.
Kıpırdamadan düzeltin.
Kıpırdamadan. Hazır. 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 Bak arkadaşlar. Faulle vermek istemiyorum bu maçı. Güzel güzel maç olsun. Hazır. Birazcık sen de düzelt. Tamam. Ready go. Maç.
Enes maçı hızlı bir şekilde alıyor.
Senden kuvvetli.
Şu an seninle beraber Ahmet normalde direkt yarışmaya hak kazandınız.
Tabii, tabii.
Ahmet yarışmaya hak kazanıyorsunuz şeyde Sokağın Kralı'nda. Kim bir olursa o 3.
Yok, kuvvetli onlar.
sırada bekleyecek. Diğer onu meydan okuyarak maça başlayacağız.
Kuvvetli.
Maçımız var ya 3 tane. Şimdi final maçı burada.
Evet, sert bir maç arkadaşlar. Ömer ayarladıysan videonu başlayalım.
Tamam başladık abi.
Tutun buradan da. Birazcık boğumu açalım. Oradan bakıyorsunuz mu arkadaşlar?
İkisi de güçlü. Ahmet'in çok aşırı tekniği iyi değil.
Hazır. İkiniz de büküyorsunuz. Dur.
Enes'in tekniği çok iyi.
Hazır. Ready go.
Allah çok güzel kontrol ama Ahmet'in sesi çok sağlam. Çok sakat girmeye başladı. Vallahi güzel maçı aldı.
Maç.
Kontrolü çok iyi.
Ahmet biraz kuvvetli geldi sana. Başın mı döndü? Birden tansiyon düşer arkadaşlar.
Bir kere daha yenmesi gerekiyor ki birinci olsun.
Ahmet hatan ne? Kolun açılıyor. Statikte çalışmamız gerekiyor arkadaşlar.
Çok abi çok ters kaldı.
Statik çalışmamız. İlk önce arkadaşlar bak. Türkiye Şampiyonası'nda öğrendiğimiz en büyük tecrübelerimizden benim hep elime saldırdılar. Herkes elime ufak olduğu için herkes elime saldırdı. İsveç'e gittik. Orada da hep el maçları. Yani şu ele dikkat edeceğiz. Herkes kol çalışıyor ama şu ele. Eli düşmese çok daha farklı olur. Yapmayacaksınız. Şu hep böyle kilitlenmeye çalışacaksınız yani.
Aynen. Kilit oldum var ya, beni kaldırması lazım.
Bunu açamadılar mı bitiremezler yani.
Dirseğin acıdı değil mi?
Ya şurası yırtıldı gibi. Şuradan sürtme oldu da.
Şimdi mi?
Yani yırtılmış gibi acıyor şu an.
O zaman bence zorlama bak.
Ha şey, yaktı yani şöyle
Ha.
Ondan bir şey olmaz.
bastırarak sürttü ki.
Yırtıldı deyince farklı şeyler anlıyor.
Ama böyle kalırsan sakatlanırsın söyleyeyim. Çok şöyle kalıyorsun. Direkt sakatlanırsın. Süper final maçı yapılıyor.
Enes çok
Tutunuyoruz. Oradan nasıl gözüküyor?
maç atıyor.
Oradan nasıl gözüküyor? Kimse söylemiyor yandan nasıl gözüktüğünü.
3 sene kadar önce bayağı bir antrenman yapmış. Bir süre çalışmış.
Hazır. Ready go.
Çok iyi kontrol ediyor. Vallahi maçı süper finalde kazanıyor. Erkan abi maçı niye vermiyor?
Maç.
<laughs> Verdi maç.
Birinci de olabilirdi de şey kalmasın dedik aklımda.
Birinci olan Enes, ikinci olan Ahmet.
Zaten biz görüyoruz.
Şimdi arkadaşlar finalleri yaptık. Ahmet ikinci oldu. Enes birinci oldu. Enes sen bir dönem çalıştın zaten.
Evet, 3-4 sene önce çalışıyordum.
Bir antrenman süreci vardı. O da isterseniz belli bir seviye insanı getiriyor. Şimdi bu da şöyle olacak. Sokağın Kralı'nda üçüncü olan Bedirhan olmadığı için sen otomatikman üçüncü sıradasın şu anda. Yani Bedirhan'ın yerine geçmiş oluyorsun. Çünkü Türkiye'de yarıştı. Sen bir hafta kadar sonra ortalama böyle bir artık ayarlarız. Meydan okuyacaksın. Meydan okumanla beraber maçlara başlayacağız. 4 sezon başlayacak. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şimdi ikinci olan Ahmet çekildi. Kolunda sıkıntı var değil mi? Kolunda sıkıntı var. Biraz o yüzden 3 ile 4 atıyor şu anda. Hangi kazansa o devam edecek. Hüseyin'in 2 gün önce Türkiye Şampiyonası'ndan dolayı maç yapamadığı için birini bulmuş. Bayağı bir maç atmış. 2 saat çok yorgun gelmiş. O yüzden onu da attırıyoruz. Yani gerçekler çıksın ortaya diye.
Bayağı geç. Niye yarışmıyorsun?
Biraz daha ona göre iyi. Kura farkı da olabilir. Maçı alıyor. Şu anda yarışacak olan arkadaş. Sen şu anda meydan okuyacak kişisin. Haftaya seni bekleyeceğiz.